Herkese selam, ben Mervan. Arkadaşlar bugün çok enerjik olmasak da, çok mutlu olmasak da yine video çıkarmaya çalışacağım bugün de. Ya mutlu olmamamızın sebebi siz like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, orası ayrı da. Başka bir sebep daha var. Ar- Arkadaşlar başlıkta zaten görmüşsünüzdür. Bilgisayarıma trojen bulaştı. Nasıl bulaştı size hemen ufaktan anlatayım. Şimdi arkadaşlar benle Sado dün gece video çekiyoruz. İşte ayın kaçı? Ayın dokuzu, beşinci ayın dokuzu gece on bir on iki falan video çektik Zula, Sado'nun main kanalına. Daha sonra çıktık. Sado ile yine Discord'dayız. Bir baktım Discord üzerinden bir tane işte firma diyeyim ben size ki fake firma bence. İşte arkadaşlar bana bir sponsorluk teklifi için yazdılar. Ben daha neyin nesi olduğunu bir araştırdım. Yani en başta direkt o sponsorluk gelmiş hemen kabul et demedim de iki üç dedim bir araştırayım, hani bakalım bir oyunlarında virüs var mı, bunlar dolandırıcı mı? Bir tane oyun tanıtımı için yazmışlar bu arada. İşte oyunları hakkında bilgi vermiş bana. Eğer yaparsam tanıtımı ilk yirmi dolar falan alacakmışım. İyi, güzel, her şey güzel, her şey tatlı. E şey peki bilgilendirme, ben diyorum ki hani bir tam araştırayım, onlara yarın döneceğim. Adam diyor ki yok, bugün bana cevap vereceksin ki. İşte arkadaşlar adam diyor ki kontenjan dolu, bana bugün karar verirsen, yani haber verirsen daha iyi olur. Ben de hani dedim ki biraz adamı bir oyalayayım, birkaç soru sorayım, şey yapayım. İşte diyorum ki firmanız ne kadar yıllık, oyununuz ne zaman çıktı? üç yıl önce. üç yıl önce çıkmış. üç gün önce oyunları falan çıkmış. üç yıl önce firmayı falan kurmuşlar. Öyle. Bana web sitelerini falan attılar oyunlarının. Web sitelerinde de H T T P S var. Yani güvenli. Bilmeyenler için söyleyeyim. Güvenli işareti var web sitelerinde de. Her şey iyi, güzel, tatlı. Yani şimdi biliyorsunuz ki bu devirde öyle kolay kolay herkes şey yapmaz. Ki beni nereden buldunuz hani? Öyle bir soru da var kafamda. O kadar kişi varken gelip beni bulmanız biraz tuhaf. Discord üzerinden yazmışlar. Bir de mail üzerinden de ulaşmamışlar. O benim biraz bir de şeyimi çekti. Tuhafıma gitti, ilgimi çekti. Kafamdaki en büyük soru işareti oydu zaten. Daha sonra işte Sado da hani yanımda ya. Biz de diyoruz ya dolandırıcıylarsa. Konuşamadım yine, anladınız siz. İşte Sado aldı. Ben ilk linklerine tıkladım. İşte oyunlar hakkında bilgi falan var. Web siteleri falan var. İşte indirdim linklerini, bir WinRAR dosyası indirildi. Daha sonra o WinRAR dosyasını tam hani böyle kabul etme var ya, bilgisayarınız de-, bilgisayarınızda değişiklik yapmasını onaylıyor musunuz, onaylamıyor musunuz diye. O sahnedeyim. İşte orada Sado dedi ki dur ben bunu bir virüs totale koyayım. Ben daha onaylamadım, hani Sado'yu bekliyorum virüs totale koymasını. Dedim ki hani bir virüs totale falan koysun, bir sakatlık falan çıkmasın, işimizi garantiye alalım. Yine virüs totalde araştıralım. Bir virüs falan çıkarsa şey yapmayız yani. Adamın dolandırıcı olduğunu falan da anlarız. Adamı biraz oyaladım. Dedim ki hani nereden kayıt olacağım falan filan. İşte adam diyor ki indireceksin, direkt kayıt olacaksın.
Ki şöyle bir şey var. Ben indirdiğim gibi normalde hani biliyorsunuz ya, sen normal bir oyundasın. Önce web sitesinden kayıt olursun abi. Ondan sonra yani şey olur. Oyunu indirirsin. Yani oyunu indirip ondan sonra kayıt olmak biraz sence de saçma değil mi? Adam yani şöyle bir şey var. Dolandırıcıysan mantıklı olan bir şey çünkü. Direkt indirdin mi bitti. Bilgisayarına trojen bulaştı ve adam her şeyine ulaştı senin. Her şeyin ortada. Maalesef adam da dolandırıcı olduğu için bize habire diyor ki yani şey yapman gerekiyor. Kayıt olman gerekiyor. Kayıt olmazsan olmaz diyor. Ben diyorum ki hani biraz bir bekleyin, bir yarın falan. Daha da fazla yaptık. Sado'nun şeyi çıktı. Virüs Total'den şeyler çıktı. Bir baktık ki arkadaşlar trojen var. İlk adama demedim ama suçlamadım demedim. Yok sende trojen var, yok bilmem sen dolandırıcısın falan demedim. Dedik ki biraz oyun oynayalım Sado ile birlikte. İşte adama yazıyorum. Bir de adam şöyle bir şey yaptı. Hani yirmi dolar diye ilk kırk dolara çıktı. Trojen de şey, Discord üzerinden bütün bilgisayara bulaşıyor o trojen. Onda hani fotoğraflarını falan, S S'lerini falan alırım, gösteririm firma ismini göstermeden. Bir davalık süreç falan olursa eğer kazanabilelim diye firma ismini falan göstermeyeceğim. Ki dava işlemlerine de başlayabilirim. Sonuçta bir siber dolandırıcı yani. Adamın başka insanlara da gidip dolandırmasını istemem. Ya adam parayı atar mıydı? Belki atardı. Benim bilgisayara da bir şey yapmazdı. Ama en temelde şöyle bir şey var. Arkadaşlar önemli olan benim bilgisayarım tek değil. Ben size tanıtımı yaptım, tamam mı? Daha sonra siz aldınız orayı indirdiniz. Ya benim yüzümden bilgisayarınıza virüs bulaştı. Ben o konuda kendimi affedemem. Gerçekten de çok kötü hissederim. Benim tek düşündüğüm şey cidden oydu. Adama alıp bunun S S'ini atıyorum, hani sizin şey falan çıktı diye, virüslü falan çıktı diye trojen var, bana şey diyor. Ya oğlum Zula'yı katıyor lan adam. Sado ile birlikte zaten biz orada koptuk. Adam Zula'yı katıyor lan. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Adam diyor ki bir şey olmaz zaten bir tane tek virüs çıkmış yani. Zula'da da var o virüs diyor. Lan oğlum ne saçma sapan konuşuyorsun sen. Zula'da trojen mi var Allah için ya. Hatta adama kanıt olsun diye şey de yaptım. Attım trojen olduğunu. Adam işte Zula'yı falan katıyor. Yani o buradan izliyorsa eğer ona da buradan söylemek istiyorum. Büyük bir firmasınız. İfşalanmak istiyorsanız eğer. Yani ifşalanma demeyelim de hani dolandırıcı değilsiniz ya. Buradan yorumlara kendini belirt. Madem beni bulmuşsun yani. Bu videoyu da izleyeceğini düşünüyorum. Ki böyle bir olaydan hemen sonra böyle bir video geliyorsa kendi hakkında olduğunu biliyorsundur. Kesinlikle. Neyse işte adam böyle fiyatı falan arttırıyor. Ben de diyorum ki hani niye fiyat arttı? Ya adam zaten dolandırıcı olduğunu her şekil böyle belli ediyor. Her yerden böyle dolandırıcı olduğunu bas bas bağırıyor, ben dolandırıcıyım diye. Şimdi onu geçtim, adamdan bana bilmiyorum artık oradan mı trojen geldi değil mi? Ya da benim bindirdiğim birkaç tane crackli şey vardı, oradan mı geldi, orasından tam olarak artık bilemem. Sonra bir baktım, dedim ki bir Windows Defender'a gireyim, bir tarama yapayım. Girdim, bir tarama yaptım.
Bir baktım ki Windows Defender bir tane virüs algıladı. Ne virüsü? Trojan virüsü algıladı. İşte Windows yerel disk C'de bir tane Sistem otuz ikide trojen algıladı. Hemen onu kaldırması için işte yetki verdim, onayladım. Kaldırdı onu. Bilgisayarı da müsait olduğum bir zaman direkt verip sıfırlatacağım bilgisayarı. Temelli her şeyini sıfırlayacağım. Ya arkadaşlar yani demem o ki siz bu tarz şeylere inanmayın. Bana da bence YouTube YouTube'da falan hani böyle bir az bir şey de olsa bir kitlem olduğu için, yani belki kanalı çalmak için, belki sizin bilgilerinize ulaşmak için, artık her neyse onun için kanalı çalmayı deneyecekti bence. İşte ondan ziyade arkadaşlar bu şeylere inanmayın. Bunlar çoğunlukla dolandırıcı oluyor. Bir şeyleri araştırmadan yapmayın. Biz oraya atlasaydık eğer Sado'yla, ki atlayacaktık. Ama Allah'tan ki önlemimizi aldık. Çok şükür de bir şey olmadı. Bilgisayarımıza da trojan bulaşmadı ki bulaştı. Yine kaldırabildik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Güle güle.